Merhaba sevgili yarışseverler. 15 Kasım İstanbul programıyla karşınızdayım. Bugün güzel, keyifli bir gün geçirdik. İzmir'de %95 oranında, İstanbul'da da %100'e yakın bir oranda başarı sağladık. Bulan dostlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Şanlıurfa'da ilk 4 koşuda birinci dörtlü ganyanı çok kolay bir şekilde bulduk. Altılımız şu anda ilk iki ayaktaki bankolarımız, alternatif bankolarımızla 2'de 2 gidiyor. Sonuçları bugün sizlere hemen sonuçları analiz edeceğim. Sonrasında yarın pistler değişebilir. Hem çime hem de sentetiğe göre uzun bir yorum vereceğim için fazla da gevezelik yapmayacağım. Hemen yorumlara geçiyorum arkadaşlar. Evet. Birinci koşuda Urfa'da Despot önerdiğimiz safkanlardan biriydi. Büyük Bomba Ergün Tay'ı 5 at içerisinde önerdik. Dar Sokağı banko önerdik. Akbalıkan'ı banko önerdik ve birinci dörtlü ganyan 394 lira verdi. Urfa'ya güzel başladık. Öyle de devam eder inşallah diyeyim. Evet, İstanbul, hemen İzmir'e bakalım. Starry Night bankomuzdu birinci koşuda. Akkuş Bey yine bankomuzdu birinci koşuda. Kuru Soğan ilk atımızdı. Sonrasında önerdiğimiz atlarda hiç yanılmadık. İlk 5'i doğru tahmin ettik. İkinci ayakta önermediğimiz bir safkan geldi ama bu safkanı ekleyen birçok arkadaşımız oyunu kazandı. İşte Ziget vardı 60 lira gibi yüksek bir ganyanla. Şanslı Kafkas vardı. Oğulcan'ın vardı. Yani bütün safkanlarımız neredeyse tabelanın ilk 8'i bitirdi. Ama maalesef kazanan atı 8 atta öneremedik arkadaşlar. Gurme'yi ikinci at olarak önerdik. 3 at önerdik zaten. Emin Adam'ı banko önerdik. Son mahsulü alternatif banko önerdik ve son ayak 6 numaralı Bayuçan'ı da banko önerdik. Ayrıyeten birçok ikiliyi de üyelerimize armağan ettik. Ankara'da da bakalım neler olmuş. Evet, oğlum Mehmet'i birinci koşuda birinci altılı ganyan var mıydı bakalım. Önerdik. Memo Candır yine şablonumuzda olan bir safkandı. Pastor yine favorilerimizden biriydi. Mandalorian birinci atımızdı ama çok at yazdık. En cazibini yakalayamadık maalesef. Alihan zaten sürat yarışında 3 at önermiştik. Alihan, Hawking, Ulan Bator'u sadece biraz geriye atmıştık ve beklenen ilk 3 atımız 1, 3 ve 4 bitirdiler. 3 güzel ikinci atımızda alternatif bankomuz deli olan kötü koştu. Gül Hatmi 3. sırada önerdiğimiz Ekürler yarışı 1 ve 3 olarak kazandı, bitirdiler. Zor, güzel bir koşuydu. Hatay koşusu bir kısrak koşuyu kazanması ayrıyeten bizi bir mutlu etti diyelim. Long Runner yine beklediğimiz gibi bizim günün en sağlam bankosuydu. Demir Perde sürpriz hanesinde günün en büyük sürprizi 5-6 at içerisinde sizlere önerdik. Yıktığımız ayaklarda biraz cazip at yakalasaydık belki de güzel bir ikramiye kazanabilirdik. Ama olsun, bugün keyifli bir gündü. Umarım başarılarımız katlanarak devam eder arkadaşlar.
Evet, yarına bakalım. Yarın gerçekten zorlu bir program var. Çünkü pistlerin ne olacağını bilemiyoruz ve kafalarımız karıştı. Sentetiğe göre mi çalışalım, çime göre mi çalışalım? İnanın bizler de kafamız biraz dağılıyor, öyle söyleyeyim. Yedili plase ayağında hemen programı da açalım sizlere. Evet, yedili plase ayağında Çakal'ın oğlu diyorum ben. Koşuyu da açalım. Bakalım nerede kaldı Çakal'ın oğlu. Tempo yarışlarını çok seven bir safkan. Evet, 1 numaralı Çakal'ın oğlu çıktığı gibi koşuyu kazanmaya yakın. Full Throttle <coughs> ciddi rakibidir. Özür dilerim, bu aralar sesimizde biraz sorun var. Sürpriz olarak da 4 ve 5 diyorum ve altılı ganyanın ilk ayağına geçiyorum. Yorumumuzu yumuşak çime göre vereceğiz. Kilo farkları ve pist koşulları sebebiyle çarşı pazarın karışabileceği koşuda 2 numaralı Zaldır, 4 numaralı Vivaldi Storm, 5 numaralı Smart Girl ve 8 numaralı Josephine'de 11 numaralı Senna diyorum ama bu koşu hangi pistte koşulursa koşulsun kapatılmaya müsait. Sentetiğe, eğer sentetiğe alınırsa koşu 8 Josephine'i ilk sıraya alalım. 9, 2, 4, 5 ve 7. Çim'de farklı, sentetikte farklı, bu sıralamaları lütfen not ediniz arkadaşlar. İkinci ayak handikap 16, 4 yukarı Araplar 1500 sentetik. Koşuya baktığımızda Mehtar, Gülen Yüz, Arda Bey oldukça hızlı gidecek bir koşu. Hatta yol kıran da bunlara katabiliriz. Bu gidişatta 9 numara Milyoner, 10 numara Lazoğlum, 3 numaralı Yeşilkale ve 5 numaralı İstan arasından bence kazanan çıkacaktır. 9, 10, 3, 5 geniş kurgular içinde 4, 6 ve 7 diyorum. Üçüncü ayak handikap 16, 3 çıkar İngilizler 2100 sentetik. Koşuyu açalım arkadaşlar. Koşu gerçekten zor bir koşu. Önemli kilo farkları var. Ben cazip bir safkanın koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum. Bakalım ne yazmışız. Bir kere Kalkandere'yi favori olarak önereceğiz. Pistteki aradan sonraki yarışında ben önermemiştim ama pistteki son 4 yarışını kazanan bu safkanı bugün son yarışında Black Wasp'ı geçtiği için ilk sıraya alıyorum ama işi kolay değil. Pistteki son 2000 mesafeli koşusunda 2.06'lık derecesini sağlam donay olarak gördüğüm 6 numaralı Bozdağ Bey'i, Sprinter 9 numaralı Akdağ Fırtınası, yine son koşusunda kıpırdayan nemli de olsa 2000 mesafede 2.05'lik derece yapan 10 numaralı Siempre Ganador, hatta Ekürlerden 7 numaralı Brentwood. Gerçekten zorlu bir koşu. 5 arkası 6, 9, 10, sonrasında 3, 7 ve 1.
Dördüncü ayak kısa vade 7 dişi 3 yukarı İngilizler 1900 çim. Koşuya baktığımızda gerçekten güzide kısraklar var. Zor bir koşu. Bu merak ağır kilo koşacak ama ağır çimde ben yine de bu safkanın kazanabileceğini düşünüyorum. İlk ciddi rakibi olarak da 6 numaralı Alfa Kurt diyeceğim. Bu safkan gerçekten <clears throat> çok yüksek bir kanattı var. Bu iki safkan arasında bence yarış cereyan edecek ama <clears throat> yine de at yazacaklar 5, 7, 8 sıralamasını değerlendirebilir. Dileyen de kapatabilir. Bu koşuda her an her şeyde olabilir. Sentetiğe göre 5 numaralı Split Joy'u bu sefer başa alacağız sentetikte. Sonrasında 6, 7 ve 8, 4 at yeterli görüyorum sentetiğe göre. Bakın çim olarak çok farklı, sentetik olarak çok farklı. Bunları ayrı ayrı yazalım arkadaşlar. Sonra çünkü yarın birdenbire değişir ve sizlere faydamız olmaz diye ben böyle biraz kafa yordum hem sentetiğe hem çime göre. Dolayısıyla bunu böyle değerlendirelim arkadaşlar. Notlarımızı ona göre alalım. 5. ayak grup 2 3 yukarı İngilizler 1600 çim. Eğer bu koşu sentetikte olursa Şarpa'nın yanına at yazılmaz. Ama ben ağır çime göre yorum vereceğim. Ama pist değişirse Şarpa'nın yanına at yazmayalım. Çime göre Şarpa rakiplerinden çimde biraz farklı olsa da mesafe ideal mesafesi değil. Yani başarılı olduğu bir mesafe değil 1600 çim. İlaveten kendisini bozacak Baldemar, Jetday ve Sümelan gibi seri rakipleri var. Dolayısıyla bu koşu ağır çimde koşulursa sprinterlere dönük. Son yarışlarında yakın ara bitiren 9 numaralı Yamanlar Bey'i ve 1 numaralı After Forever ikilisi bu koşullarda en şanslı safkanlar. Pisti çok ağır bulursa son yarışını ağır çimde tuta tuta kazanan 10 numaralı Zabun ve zaman zaman bu pistte ve mesafede 1.35'leri koşmuş olan 3 numaralı Bir Derle diyorum. 9-1'i ben çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Sonrasında 5, 10 ve 3. Dediğim gibi sentetiğe göre Şarpa, Banko arkasına ne yazarsanız yazabilirsiniz arkadaşlar. 6. ayak şartlı 4, 4 yaş taraflar 1400 çim. Bu koşuda pistte hangi pistte koşulursa koşulsun ben sancaktar diyeceğim. Sentetikte olursa şansı daha da fazla. Bu safkan gerçekten çok güçlü bir pedigrisi var. Turbo, Belkıs orijinli Akaç, Fales gibi safkanlarla kardeş. Zamanı da geldi. Koşu da istediği gibi gidecek. Neden istediği gibi gidecek? Koşuda çok formda bir Kaysbert kısağı var. Sevin Sevil. Ama Kırım Kartalı, Şintay, Ayder Kızı, Deli Bundur gibi kendisini bozacak safkanlar var. Yarış çok hızlı gidecek. Ben bu gidişatta sancakların hangi pistte koşulursa koşsun kazanabileceğini düşünüyorum. Rakipleri kim olur? Ağır çimde Hanamiçi ve Sevin Sevil ilk rakipleri olur. Sonrasında 5-14, 7-8. Ama sentetiğe göre olursa 11 yine bankomuz. Bu sefer 14 numaralı Deli Binnur'u arkasına alalım. Sonrasında 7, 8, 1, 2, 3, 4 ve 15 diyorum arkadaşlar. Koşu Yarın kuponlarımızı pistler değişmeden eğer 5'in üstündeyse, 5'in altındaysa ağır çimde koşulur ama 5'in üstündeyse ve 5 ise pist değişir. Bunu unutmayalım arkadaşlar ve takip edelim. En azından erken 1-2 saat önce, yarıştan 1-2 saat önce bakalım pist durumu yazar. Ona göre siz de hazırlığınızı yaparsınız. 5'in üstündeyse unutmayınız ki yarış mutlak suretle sentetiğe alınır. Evet, bugün fazla uzatmayacağım. İşimiz çok uzun çünkü yarın 3 tane program var. Daha 2 tanesini hazırladık. Henüz Diyarbakır'ı, Elazığ'ı hazırlamadık. O yüzden gerçekten çok yoğunuz. Hafta sonları 3 program, inanın canımız çıkıyor. Amacımız siz değerli yarışseverlere faydalı olabilmek. Bugün işte 3 programda da çok iyi sonuçlar aldık. Umarım yarın da öyle devam eder. Ne diyelim, yarın şans yanımızda olsun arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.